Merhaba. Arkadaşlarımız canlı yayın yap demişlerdi. Biz de
Öyle deme ya.
şimdi Ufuk kardeşimiz ve diğer arkadaşlarımız, Yunus kardeşimiz, Birol kardeşimiz zaten bizim toplu zaten mesaj yazabiliyorlar.
İzleyen var mı?
Bizim karşıdaki yağ güzel kuşları var.
Sonradan yazabiliyorlar mı?
Kanarya.
Evet, bakalım canlı yayında kaçak gelecek mi? Ufuk arkadaşımız Kuşçular Kulübü YouTuber'i. <laughs> Evet.
Çaylar şirketten abi.
Çaylarımız da geldi şirketten.
Gelin arkadaşlar.
Şu an burası ışık olduğu için yazıları okumayabilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hani yorumlarınız var. İlk yazanlar var.
İlk kalp isterler şimdi.
<laughs> Evet, kalp atamıyor şu an. Güneşte olduğu için burası.
Kalbini atıyoruz.
Daha sonra tek tek kalbinizi veririm.
Bende yok abi. Ben kalpsiz bir adamım. Ali abiden al.
Evet, sizden bir şeyler alalım.
Arkadaşlar çok kaçak tutulan bir çatıdayız.
Bizi izlemeye devam etsinler abi.
Çok övdüler. Videolarda da belli. Bakalım bugün bir şeyler tutacak mı? Denetlemeye geldim. Eğer tutarlarsa ben de yatarım bu kümeste artık kaçak tutana kadar.
Evet, kurgu mu gerçek mi kaçaklar diye.
Tutmazlarsa koli yapacağız artık.
Tutmazlarsa da abi bizde bir ipnelik var abi.
O zaman bize bir uğursuzluk var.
Tutmazlarsa gideceğiz abi.
Abi şimdi hava sıcak. Sabah uçuranlar vardı. Hatta bugün iki tane kaçırdık. İki kaçak indi. Onları yakalarken iki kuşumuz kaçtı. Bu kısmet.
Kaçan bizden değil.
Evet.
Bak kuşlarımız burada.
Abi yakalayamazsak birkaç kişiyi derneğe göndeririz Celal abi.
Çeto da heyecana geldi canlı yayında.
Kuşlarımız burada abi.
Yakalayamazsak birkaç kişiyi derneğe göndeririz.
Şu
Zaten tanesi 5 lira kuşlar.
Değil mi?
Evet.
4 tane alsak şu arkadan bir yerden salsak belki onları yakalayabilirsek onlar da olur.
Oluyor mu izleme?
Şu an 9 arkadaşımız izliyor.
Nasıl tuttu mu? Oo iyi. Kuşları da göster.
Bu arkadaşlara bizden selamlar. Bizi izlemeye devam etsin.
Evet arkadaşlar, canlı yayınımıza konuk olan arkadaşlarımız hoş geldiniz.
Abi sen bizi dinlesene oradan.
Öyle bir deneme yaptık. Biz yorumları okuyoruz. Yorumlarda bir istek falan olduğu zaman yapabileceğimiz şeyleri yapıyoruz.
9 kişinin 4'ü burada mı?
Çeto kaçak getir hadi bak, canlı yayında kaçak yakalayan ilk kanal olmak istiyorum.
Kaldır bir kaldır. Çok iyi olur.
Var mıdır örneği bilmiyorum.
Kümesteki
Abi
Arkadaşlarımız izlediyse yorumları.
fareler var.
Zeytinburnu'ndan bir tane kuş geliyor ama tam seçemiyorum.
Zeytinburnu'ndan.
Tam seçemiyorum.
Ayağındaki markayı da okursun sen şimdi.
O değil, bu muhakemede onu kaçırırsak ne olur abi?
Vallahi bilmiyorum.
42 bin lira. Abi kanadını bantlayın, yapacak bir şey yok yani.
Beni ilgilendirmez. Sonra yanlış şeyini alırız, bağırırsın.
Kuşçular Kulübü'ne selam söyle diyen arkadaşımız var.
Olursa
Aleykümselam.
Okuyabildim. Aleykümselam arkadaşlar. Güneş vurduğu için yazıları tam okuyamıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Daha sonra okuruz.
Aynen. Şöyle bir karanlığa git bakalım. Önemli bir
Karanlığa gideyim de şuraya...
kuş
ya biz bir
<laughs> Ama
kaçıralım mı?
karanlık.
yorumlar anında görünüyor.
Var mı kuş kaçırmamı isteyen?
Evet, yakalayamıyorsak kaçıralım.
Kaçıralım.
<laughs> Canlı yayında ilk kuş kaçıran arkadaşımız olacak şimdi o zaman. İlk yakalayan olamadık.
Ali abi ama şu kuşun göz çerçevesi çok güzel ya.
Şu an
Göz çerçevesine filan.
bağlantı koptuydu.
Geldi mi? Bakın şu göz çerçevesine bakın.
Bağlantımız koptu.
Güzel bir kelebek ciddi.
Bu kadar zor.
Ama güzel bir kuş.
He, kopacak mı?
Bak. Güzel bir kuş. Benim eski kuşum da burada.
Kavuracağız mı?
Ali abi kütlemiş.
Sen tanıdın kaç sene sonra diyor bu kuş.
Tanırım.
Vallahi helal olsun.
Tanırım arkadaşlar. Çok eski kuşlarımı görsem tanırım şu anda.
Helal olsun, başka bir şey demiyorum.
Ama bugün bizden başka da kuşçudan yok. Pastalar
Orada bir kişi uçurdu.
Posta var abi. Gelin lan.
Postalar gidiyor. Çevirelim. <laughs>
Postalara kuş kaldırın.
Evet, bir sürü posta geçiyor.
Postaları indirin.
Biri deneme yapıyor sanırım.
Ben bir aşağıdan su kuş salıp geleceğim.
Evet.
Bu kuşçudan yok aga bizden başka. He. Bu güneşli saati biz deliyiz herhalde.
Hava Evet, hava sıcak ya, o yüzden insanlar
Nasıl videoda arkadaşlar kilolu gözüküyor muyuz?
<laughs>
Fit miyiz?
Abi kaçak gidiyor. Sizin dünyadan haberiniz yok.
Kaçak. Oğlum biz kamera
Nerede?
Çapar gidiyor arka tarafa.
o şeyin çaparı olmasın.
Kimin?
Bir çapar geçti ama başkasının çaparıydı sanıyorsam.
Ben verdim ya.
Eren mi verdi?
Tamam. İki tane verdim. Yavruydu. Bizim uçurmuş. Onların olsaydı. Yok yok onların abi yavruydu.
Evet arkadaşlar, bu canlı yayını bir 10 dakika falan çekeceğim. Yarısı gitti zaten.
Evet hadi.
Bildirimleri de görüp gelen arkadaşlar izlemiş olur.
İstedikleri bir şey var mı? Söyle yapayım hemen.
<laughs> Ufuk arkadaş.
Akşam güzel bir video çekeceğiz. Eğer Güvercin ve Kuşçuluk kanalı Özkan gelirse çok güzel bir video çekeceğiz. 4 YouTuber bir arada olacak. Bilginiz olsun.
Hadi bakalım.
Bunların hepsini sorguya alacağım arkadaşlar. Rahat olun.
Sopayla beraber git.
Evet.
Aa bak martı kuş ya abi.
Hadi. Arkadaşlar.
Şimdi havada kaptı ya.
Gel gel yan tarafta bak.
Yavrunun birini kaptı.
Martı
Arkadaşlar
Aa, yavru kaptı.
kuşu kaptı.
Çok güzel.
martı yavru kapmış.
Martı kuşu kaptı yiyor bak.
Aa almadan.
Vay be.
Hemen çek abi.
Nere?
Orada orada.
Şurada canlı yayında.
Eyvah arkadaşlar.
Bir tane kuş gitti.
Şerefsiz martı var.
Şöyle kenara bir gideyim abi.
Sizin kaçak dalganıza kuşu kaptı havada.
Yazıklar olsun size. 10 kişi bir kuşu yakalayamadı.
Biz kaçakla uğraşırken
Bir martı bir kuş yakaladı.
Yavrumuzu aldık.
burada martı almış yavru halletmiş.
Ali abi karabaş yavruyu aldı ha.
En de çok.
Çatı ağla.
En de çok.
Sen de ağıt yakın.
Çeto 60. Çeto 60 olmasın.
10 kişinin arasında aldı.
Gelin lan buraya aşağı.
Canlı yayında katliam arkadaşlar.
Dur abi dur aşağı atlayacağım.
Martının kafasına bir şey atalım.
10 kişinin arasında aldı.
Daha gitmiş ya.
Var mı bir şey?
Aşağı atlayacağım abi bir dakika.
Atla, atla. Dur. Harbi de yedi ha kuşu.
Oğlum sen kabarda yapmadın mı askerliği? Atla bak.
Vicdansız.
Gözüküyor mu?
Lan insani şey abi ya.
Çektim ben, zoomladım da.
Arkadaşlar gözle kaş arasında yavru düşmüş yemiş.
Abi çayı dökmeyin bak kavga çıkartırım abi.
Yazıklar olsun bu martılara be.
Kaç bardak çay.
Karnını doyuruyor. Yapacak bir şey yok.
Şerefsiz martı.
Geçen de karga gelmiş almış buradan bir tane.
Martılar ölü.
Abi
Ekosistem Celal.
İşte ekosistem ekosistem.
şöyle söyleyeyim, hayatınız boyunca böyle bir çay içmediniz. Ona göre için.
Ama sen Ufuk abinin çayından hiç içmedin.
Abi bir için görün onu.
Aynen öyle.
Martı bugünkü yemeğini çıkardı sayemizde.
Geçen birisi şeye kaldırdık, hastaneye kaldırdık.
Kaçak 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 dedik.
Çıkarama geç.
Yavruyu martı kaptı. Çatıda 5 kişi, 5 kişi miyiz?
7 kişi.
7, 6 kişiymiş.
Yazıklar olsun.
Vallahi fark etmiyoruz.
Bu arada abi anzer balına ihtiyacı olan varsa kaya palutu bulsun.
Bal mı?
Anzer balı
Evet, bu arada <laughs>
Kuşçular kulübünde satılıyor.
Hayırlı herhalde zehirlendi.
Geçen öyle demiyordun abi.
arkadaş fırsatı kaçırmadı, reklam yapıyor.
Bu bal iyi bal, deli bal bilmem ne. <laughs>
Esasında sen çaya şeker katmaman lazım.
Evet arkadaşlar, çayımız da geldi.
Bal vermem lazım. Bal vermen lazım.
Ben 10 dakika dedim ama şu an izlenim az olduğu için canlı yayını bitireceğim.
Kaç dakika oldu?
7-8 dakikaya geliyor. Bekleyelim 2 dakika daha.
Bu ne abi?
Bekle abi çek. Uğraş. Ne istiyorlarsa yaparım şu an.
Şu an bir şey yazan çıkmadı ama
Niye verdin?
bugün pazar, millet gezmede.
Değil mi?
Ya hiç uçmadı mı?
Şu kuşu bana tutsana.
Ben sana aç onu.
Ben Ömer'in kuşunu bana tutsana.
Yorumları okumaya çalışıyorum.
Benim bir balgam var. Allah ver bir makaraya bir şey.
İsmimi oku lütfen diyor. Ama yazıyı abicim okuyabilirsem okuyacağım ama
Getir istersen ben de. He sen al götür. Ben de vermeyi yerim.
3 gündür bizde zaten.
Tamam beni al.
Şeyde.
bir gölgenlik bulmam lazım. Ya isimleri okuyamıyorum abicim. İnanın telefona güneş vuruyor. Yorumlar biraz daha belirgin olduğu için okuyabiliyorum. Mustafa diye bir arkadaşımızdı zannedersem, yanlış okumadıysam.
Mertçe de ama yaz. Mertçe de biliyor. Süleyman abinin kuşlarına konuşuyor. Hocam Süleyman'ın kuşunu tuttum, resim atıyor hocam. Aa çapar bunu. Bu ne? Kaçak. Vallahi kaçak.
Aleyküm selam. Kaçak geldi arkadaşlar bu arada.
Yat yere abi dönüyor.
Aha geldi geldi. İndi. İndi. Hadi.
Of be.
Baska mı ne o?
Basta.
Kemal Paşa.
İnmedi.
İnmedi. Kaçak geldi. Heyecan yaptık.
Aha şeyin çaparı değil mi bu?
O çapar uçup duruyor ya.
Yine çapar.
Çapar abi.
Aa geldi çakal.
Bizim mi o? Yok lan bizim değil mi? Aha baskı arkada. Celal abi çek.
Hayır çakal.
Dur abi dur, kaçak kondu kaçak.
Bakalım.
Çapar indi.
Bir tane çapar idi. O zaman Engin'in o.
Yavru çapar indi.
Aha tamam ya. Aa tamam Engin'in işte ya.
Evet arkadaşlar, işte kaçak.
Dur. Kaçak indi bak canlı yayın.
Canlı yayında kaçak indi. <laughs> Canlı yayını kapatacaktık ama kaçak indi.
Yakalasana. Hayır.
İndir abi, indir.
Bakalım, evet, YouTube'da ilki gerçekleştireceğiz.
Vallahi şansa bak.
<laughs> Evet arkadaşlar, canlı yayında kaçak
Abi
Dur ben gel.
yakalayacağız.
Celal abi Engin'e söyle bir çerçeve bal getirsin.
Arkadaşlar sizin için yerde tutacağım bu kuşu.
Ayağında mantar var.
Bakalım tutabilecek mi?
Ha?
Evet, tuttu. Ya deneyimli adam başka bir şey.
Yerli Karabaş markası var. Geçen senenin verdiğimiz, geçen sene yarış yapmıştık biz. Şu markalardan satmıştık dernekte.
Kuşu tanıyor yani. He, marka satmıştı.
Bu da Arnavutköy'den ben getirmiştim bu kuşu. Yandaki arkadaşa hediye vermiştim. Ama biz bugün tuttuk şimdi, kaçırdı.
<laughs> Ama vereceğiz.
Arayayım da gelsin alsın.
Evet, ama vereceğiz.
Geleceğiz.
Arkadaşlar kaçağı gerçekten yakaladık ama arkadaşımız kaçırmış.
Tamam vereceğiz de. Bir çerçeve bal getirsin.
Bir çerçeve bal karşılığında kaçağını vereceğiz ama bir anzar bir de.
Anzer balı. Deli bal da olur.
Ne diyorsun sen? Servet lan o.
Ama gördünüz değil mi canlı yayında bak şimdi.
Ne yapıyorsun? Tamam o zaman kara kovan balı getir.
Hadi karakovana düştük.
Canlı yayın hayırlı
<laughs>
Arkadaşlar
geldi ha.
Evet arkadaşlar, ben
Şeye de şahit olsunlar, bak arıyorum sahibini.
ummuyordum.
Bakın sahibini arıyorum.
Kapatacaktım hatta canlı yayını. Kaçak arkadaşımızın ama olsun. Sonuçta kaçırmış kaçak.
Ya arıyorum. İsterseniz dinlesinler.
Bu da kaymakla güzel oluyor ya. Bir de kaymak mı aldırsak abi?
Bu arada bakarsa tabii.
Bak.
Bu arkadaş karısından çok korkuyor.
Kaymağı da senin mekanın üstüne.
<laughs> Oo, öyle demeseydin iyiydi.
Ben aradığım zaman titreyerek bakıyorlar.
Kuş işte kardeşim yani.
<laughs>
Bak meşgul attı salak.
Korkuyor Öbürünü ara. Kaya abi ara.
Uyuz oluyorum aga ya bunlara. Vallahi billahi bunu.
Kaya abi ara.
Arkadaşlar kuşlarımızı uçurduk ama canlı yayında değil.
Meşgule mi arıyor?
Alo. Çaparı tuttuk oğlum. Gel al, gel al. Gel. He, gel al da ben de ineceğim zaten hadi.
Ya
Gelirken bal da getir. Anzer balı, manzer balı. Deli bal, meli bal bir şey getir bak.
Bak
oğlum gülme, çay içiyoruz ya. Karnımız acıktı.
bana çay doldurdunuz mu?
Hadi bakayım çabuk hadi.
Ya.
Kelebek nasıl sökülür diye arkadaşın sorusu var. Canlı yayında anlat abicim.
Kelebek nasıl sökülür?
Okuyabildim valla.
Şimdi kart bir kelebe sökmek mümkün değil ama bu tür genç kuşu sökmek çok kolay arkadaşlar.
İşte Mücahit o kadar yakın mı o çocuk? O bina zaten ama arka taraf.
Sabah havanın aydınlığında, yani yeni yeni hava aydınlanmaya başladığı zaman kelebek kuşunu mutlaka uçurun nefes vermesi için.
Karşı çatısı mı orası? Orası en üst kat.
Bir de akşam saatlerinde.
Ön tarafı Salaklar niye orada geziyor?
Yani bu kuş da Mardin kuşu gibidir.
Sen onu aldığın çocuğu ben takip ediyor musun?
Oyun kuşu olduğu için sürekli nefes vereceksin. Zaten nefes verilen bir kuş kendi kendini söküyor zaten.
Bol bol antrenman.
Bunları dışarıda bırakıyorlar.
Bu kuşun aynı Mardin de öyledir mesela. Dolamaya giren Mardin kendini boşaltmak için yüksekten aşağı gelir. Biliyorsunuz ilk yüksekte başlar oynamaya. Boşalta boşalta iner. Kelebek kuşu da öyledir. İlk yukarıda patlatır kendini. Yavaş yavaş endeksler artık. Tavanına doğru gelmeye başlar. Bilginiz olsun. Bol bol kelebek kuşlarınızı uçurun. Ama kelebek kuşunu öyle sürü kuşlarla uçurmayın. 3-5 tane kuşla uçuracaksınız.
Görebildiğim bir soruyu daha size okuyabildiğimi söyleyeyim. Bir saniye.
Ortalama 12 tane kuş diyor. Ortalama kaç kilogram yer yer haftada? <laughs> Matematik sorusu.
Kuşuna göre değişir.
<laughs> O Bursa kuşlar o.
Cinsi ne?
Bilemiyorum.
Posta ise 10 kilo yem ver herhalde.
Kaç tane kuş abi?
12 tane kuş ortalama bir haftada kaç kilo yem ver?
Verdiğin kadarını yer yani.
1-1,5 kilo
1,5.
Yer. Bir kilo.
anca.
1,5 haftalık.
Günlük. Yok. Haftalık yer.
12 tane.
Siz yemek kuşa yem vermiyor musunuz lan?
12 tane yer abi.
Ali çuvalla veriyor.
Fazla yer ya.
Fazla yer.
Ne diyorsun oğlum? Siz fazla yer ya, siz kuşa hiç yem vermiyor musunuz?
Fazla yer.
Kuşçular arasında tartışma çıkardın arkadaşlar.
2,5-3. 2,5-3.
Tebrik ederim.
Abi bak bende 14 tane kuş var.
<laughs>
Yunus kuşlara yem vermediği için.
Bende 14 tane kuş var abi.
He, kaç kilo gidiyor?
Ali abilerle beraber 25 kiloluk yem aldık.
Hı.
10 kiloda karışık aldım. Sade buğdayla karıştırdım. Ne yaptı? 35 kilo. 4 aydır veriyorum. Son 5 kilo kaldı.
Ne diyorsun oğlum sen?
Yok ya,
He.
ortalama normal
4 aydır sen o yemi veriyorsun.
Günde bir de 2 kere veriyorum.
standartlara göre çok bol vermezse 2-2,5 kilo
Senin gibi günde bir kere de vermiyorum.
Yani aç kalmayacak şekilde verirse 2,5 kilo falan yer.
gider. 6 günde gider. Aynen.
Yine iyiymiş.
Günlük 200 gram düşünün yani.
Aynen. Gider yani. Fazla da doyurmayın kuşlarınızı.
Valla posta kaç saat uçar diyor da o kuşa göre değişir yani.
Posta tabii.
Yani onun için net bir şey değil.
Öyle bir ortalama yok abi.
Postanın ortalaması yok.
Gelecekti ya.
45 dakika 1 saat uçarı var da normal gezici kuşların ama.
Var.
Tabii ki uçan kuşlar daha fazla yer.
Şimdi maraton dediğimiz postalar var. Uzun yarış postası. Onlar mesela günde 6 saat 7 saat deviren kuşlar yani.
Evet.
Mesela Urfa'dan bir günde gelebiliyor buraya. O tarz kuşlar var ama normal posta 1,5-2 saat eğitim şartıyla uçuyor.
İşte o.
Abi salmadan bahsetmiyor.
Biz nerede
Bırakma mesafeden
Mesela Yunus
oturuyoruz?
bahsetmiyor.
postacıdır.
Abi benimkiler çok uçmuyor abi.
Biz Esenler Birlik Mahallesi'nde oturuyoruz. Arkadaşımızın
Benimkiler yarım
Arka sokaktan
biri sormuş.
saat 40 dakika.
gelmiyor. <laughs> Benim limoniler bile 2 saat deviriyordu be.
Devirir abi, ona bakıyorsan 2 saat uçuyor ama Arnavutköy'den gelmiyor.
Vallahi.
Benimkilerin ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Kim gelmiyor? Kim dedi sana onu gelmiyor diye? Sana bir şey diyeceğim. Kim gel?
Sen kendin söyledin ya. Hiç saldın mı dedim, yok.
Yok gelir.
Salsam Arnavutköy'den gelmez dedim.
Tamam o espriydi. Geldi geldi.
Bende 3 tane posta var. Bak ben 3 tane kuş uçuruyorum.
Geldi geldi.
Biri Edirne'den geldi, biri Adapazarı'ndan geldi abi.
Ünlü yarış postacı Yunus burada.
Evet. Onun var.
Özür dilerim tanıştıramadım.
Yok ben zevkine besliyorum. Celal abi çekti benim kuşlarımı.
Çekti mi?
Evet, çektim, yayınladık. Bir 10 bini geçtiydi zannedersem.
Ay yavrum be. Bunun cezasını kesmek lazımdı aslında.
İşte bal istedi ya Yunus.
Tüh.
<laughs>
Bal getiremez ona. Kıyıp kendileri yiyemiyor kimse getirsin.
Oo, hem de canlı yayında böyle şeyler söylüyor. <laughs>
Ah, yapacak bir şey yok. Doğru doğrudur. Kaç kişi izliyor şu anda arkadaşlarımıza?
Aa, şu an 17 arkadaşımız seyrediyor.
17 kişi. Oo maşallah.
Bu bir kişi de bu.
Sorular gelsin. <laughs>
<laughs> Ali sen de mi canlı yayında izliyorsun?
Biri de Ali abi. 2 kişi ortada.
Yok yok. Bir kişi var.
Canlı yayında izleyenlerin arkadaşımız bir tanesi burada zaten 16 kişi izliyormuş.
Evet.
Yani bir 50-60 kişi olur diyor.
Bakın arkadaşlar. Kuşun sahibi geldi.
İşte kuşun sahibi canlı yayında teslim edeceğiz.
Ah. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Canlı
Saftirik ah.
Evet, YouTube'da ilkler.
yayında bir.
Canlı yayında yakala, sahibine ver.
Gördünüz arkadaşlar. Farkımız bu. Bakın teslim ettik. Başkası olsa küplerdi şimdi.
Evet. Canlı yayında yakaladın. Nasıl küpleyeceksin?
Ha?
Dün dönek geldi şey.
Arkadaşlar dönek kaçıran varsa tutmuş.
Şeyin ya o. Semih'in Ladikası ya. He.
İlk ayağı var benim için. Sen de Semih'in kuşunu yarın teslim et. Bak biz nasıl teslim ettik.
Semih miymiş?
Paçalı biraz, toz paçalı. Tozluk.
Ladiga.
Vahiy olarak geldi bana.
Evet arkadaşlar, canlı yayınımızı burada keselim.
Teşekkür ederiz.
Evet, izleyenlere, katılanlara teşekkür ediyoruz.
Sorularınız için, izleyenler için.
Abone olmayı unutmayın. Zaten şu an bildirim geldiği için abonesinizdir.
Ben şov yapayım ya.
<laughs> Abonelerimizi çoğaltmak için arkadaşlarınızla paylaşın arkadaşlar. Like atın, bildirimleri açın. Çok teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.
Buralarda yatıyordu ya.
Hoşça kalın.
Akşamdan geldi buraya. Yoksa o buraya teslim olacak kuş değil.
Biz <laughs> Ulan çok güzel konuştun. Biz çevirdik gidiyordu lan.
Buraya teslim olacak kuşlar.
Orhan Çatoğlu Zeytinburnu'ndan takip etti buraya kadar ya.
Vallahi billahi.
Zeytinburnu'ndan dedik kuş.